Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yüzük tanımayacağım. Birazcık daha bilekliğe girelim. Gümüş bileklik dokuz yüz yirmi beş ayar. Arkadaşlar bu tipe kral zinciri diyorlar. Bu tarz zincire kral zinciri diyorlar. Meşhur, yıllardır piyasada olan, pek çok kişinin tercih ettiği, her türlü kalınlığının kolaylıkla bulunabildiği gümüş bileklik. Anahtarı gördüğünüz gibi son derece güzel yapılmış. Rahatlıkla açılabiliyor. Zarif, ince, güzel yapılmış. Şurası gümüş kaynak arkadaşlar. İki taraftan ustası güzelce kaynatıyor. Halkalı değil, yeterince sağlam. Buradan ben koptuğunu şahsen hiç görmedim. dokuz yüz yirmi beş yazısını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. İnce bir şekilde dokuz yüz yirmi beş yazısı yazılmış. Bilekliğe baktığınız zaman kendini tekrarlayan parçalardan oluştuğunu görüyorsunuz. Şurada bir halka var. O halkanın bağlandığı iki taraftan parça var. Ondan sonra halka kendini tekrarlıyor. Diğer halkaya geçiyor. Bu nedenle kolaylıkla eğilip bükülebilen, rahatlıkla eğilip bükülebilen bir model. Ee, Enes fiyat sormuş. Hoş geldin Enes bu arada. Bir bakalım ne kadar fiyatı. Ben de bilmiyorum açıkçası. Videoya başlamadan önce fiyatla ilgili herhangi bir çalışma yapmıyorum ama ben hemen sizin için bir bakayım ne kadar geliyor fiyatı. En azından bir bilginiz olur. Arkadaşlar bunun milimetresini, şuyunu buyunu ben size söyleyeceğim. Uzunluğunu. Bunları herhangi bir gümüşçüde bu arada kısaltıp eğer iyi ise de uzatabilirsiniz. Halka takılabiliyor bunları normalde. Pek çok gümüşçüde parçaları var. Arkadaşlar bunun şu anda güncel fiyatı, tabi bunu daha sonra canlı olmayacak şekilde kişilere kişiler izleyeceği için onlara da şimdiden şunu söyleyeyim. Fiyatlar çok hızlı eskiyor. Eğer altı yedi ay sonra bunu izliyorsanız fiyatı değişmi-, değişmiş olabilir. Ben şimdiki fiyatını size söyleyeyim. Ona göre karar verirsiniz.
iki bin dört yüz seksen lira bu. Kalınlığını tekrar göstereyim arkadaşlar. Melisa hoş geldin. Selamlar. Tekrar göstereyim kalınlığını. Hatta belki merak edenler vardır. Bunun kalınlığını size mezure ile de gösterebilirim. Belki elimde gördüğünüz zaman tam olarak anlamayabilirsiniz. Bu tarafı ne inç, diğer taraf milimetre. Bunun milimetresi arkadaşlar yaklaşık olarak üç, üç milimetreye denk geliyor. Kalınlığı üç milimetre. Ee, Enes tabi sipariş verebilirsiniz. Ee, eğer arzu ediyorsanız buradan telefonumu paylaşabilirim. O konuda kesinlikle problemim yok. İnsanların beni araması hoşuma gidiyor. Bir şeyler sorması hoşuma gidiyor. Bunun uzunluğu arkadaşlar baktığım zaman tam yirmi santimetreye denk geliyor. Aynen yirmi santimetreye de denk geliyor. Çoğu kişi için yirmi santimetre, yirmi bir santimetre, yirmi iki santimetre uygundur. Ee, Enes, e, eğer elinde kağıt kalem varsa ya da bir yere yazabilme imkanın varsa telefonu söyleyeceğim. Ee, çevresi yuvarlatılmış bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevresi yuvarlatıldığı için de bilekte rahatsızlık yaratmaz. Ee, boyunu söyledim az önce. yirmi yirmi bir santimetre, genişliği de üç milimetre oluyor. Kral zinciri bileklik. Son derece güzel, hoş bir model. İki tarafındaki uçta da dokuz yüz yirmi beş ayarı göze çarpıyor. Kullanımı son derece kolay ve zarif bir model. Zarif bir model. Kendi bileğimde size göstereyim. Gerçi biraz yakın çekim yapıyorum şu anda, bileklik kendini göstersin diye. Birazcık uzak çekim yapayım. Enes hazırsan telefonumu söylüyorum. beş yüz kırk dört altı yüz on dört altmış altı yetmiş bir. Eğer sıkıntı yaşarsan zaten profilden web sitemize gidip oradan WhatsApp'la bana ulaşabilirsin. Muhtemelen daha kolay olacaktır numarayı kaydetmekten. Tekrar söylüyorum. beş yüz kırk dört altı yüz on dört altmış altı yetmiş bir. Bir WhatsApp mesajı yazarsan yayından sonra yardımcı olurum. Şöyle daha yakından ürünü göstereyim.
Güzel, hoş. Model gerçekten güzel. Ziya, hoş geldin Ziya Fevaz. Hoş geldin.
Ben de ta iki bin on üç yılında mıydı neydi? İzinliydim o gün biliyor musun?
Evet arkadaşlar, bu şekilde
Hafta içi izin yapıyorum.
bir bilekliğimiz.
Hafta içi izin yapıyorum.
Kanala abone olursanız diğer bileklikleri de göstereceğim zamanla arkadaşlar.
Ha yok, Hakan'la birlikte
Yüzük, bileklik, tesbih.
oturuyorum orada. Çay filan içiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Ziya. Ziyad. Valla ben de kanalı şu anda bir beş yüze çıkartmaya çalışıyorum. beş yüz aboneye çıkartmaya çalışıyorum. Daha fazla kişiye ulaşmak için abone sayısını artması her zaman için iyidir. Şimdilik iki yüz elli iki yüz elli hedef koyuyorum. dört yüz yetmiş yedi, dört yüz yetmiş sekiz abonem vardı zannedersem. Uzun süredir, e, YouTube'da yayın yapmıyordum. Daha çok Instagram'da yayın yapıyordum ama bence YouTube bu konuda çok daha iyi. Çünkü vereceğim, gö-, tanıtacağım ürünleri kesinlikle YouTube'dan çok daha kolay tanıtabiliyorum. Çok daha, e, kolay bilgi verebiliyorum. İnsanlarla çok daha kolay etkileşim kurabiliyorum. Bilmiyorum, Instagram'da ve diğer platformlarda biraz etkileşim konusunda, diğer insanlarla mesajlaşma, onlarla, e, etkileşim konusunda, e, yani YouTube kadar kolay değil. Teşekkür ederim Ziyad. Sağ olasın. Ee, evet, bilekliğimiz bu şekilde.
Sağ ol bebeğim. Ha, ben seni ararım hemen.
<laughs> Barış Buğra. <laughs> Sultanahmet Çantacısı anlatımı demişsin. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bunu bir jest olarak alıyorum açıkçası. Onlar kadar iyi değilim. Onlar kadar anlatamıyorum ama bunu bir jest olarak alıyorum. Bilmiyorum, Sultanahmet Çantacılarıyla pek fazla karşılaşmadım. Onlarla pek fazla konuşmadım. Barış Buğra, bana anlatsana, Sultanahmet Çantacıları nasıl anlatıyor? Arkadaşlar, anlatımımla ilgili eğer bir, e, tavsiyeniz varsa kesinlikle sizi dinlerim. Kendimi ona göre düzeltirim. Hoş geldin Meyrem. Meryem Balk, hoş geldin. Sefalar getirdin. Ziyad, en değerli eşya dediğin, yani aksesuar olarak eğer soruyorsan, kişi, kişilerin tercihi değişiyor açıkçası. En değerlisi En değerlisi kişiye göre değişir açıkçası. Hani eğer en pahalı ürünü soruyorsan genelde gümüş tesbihler, damda kehribarlar biraz daha pahalı oluyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla e, özellikle internet e, gençliği, internetteki kişiler e, bileklikleri tercih ediyor. Yüzükleri tercih ediyor.
Sen normal
Hoş geldin Kaya. Hoş geldin. Teşekkür ederim Meryem. Dediğim gibi bunları biz sürekli getiriyoruz. Sürekli stoğumuzda var. Ee, Kaya, gümüşün gramı ne kadar diye bir soru sordun. Ee, e, Barış Buğra en değerlisi en ucuz olanı en pahalıya sattığı demiş. <laughs> Ee, Ziyad Fevaz, e, yaş genç değilim onu söyleyeyim. Yaş kırkı geçiyor. Ee, evet Kaya, şimdi son derece doğru bir soru sordun. Külçe almaya kalksak ne kadar vereceğiz diye sordun. Ee, biz daha çok aksesuar işinde olduğumuz için e, külçe bizde pek bulunmuyor ama kapalı çarşıda, kapalı çarşının daha doğrusu çevresinde külçe alabilirsin. Kaya, külçe ne kadar diye soruyorsun. Ee, internette spot altın fiyatı diye ararsan e, işçiliksiz külçe e, pardon, e, spot gümüş fiyatı diye ararsan işçiliksiz külçe gümüş fiyatlarını görebilirsin. E, külçe evet külçe alt e, külçe gümüşe bu aralar bayağı bir e, hani altın aşırı değerlendiği için bayağı bir yüklenme oldu. Aynı zamanda gümüşün de yükseleceğine dair bir beklenti var. O yüzden yatırım amaçlı külçe e, alımı e, yapmak isteyen çok kişi oluyor. Ama Kaya, benim sana bir tavsiyem var. Eğer istersen bazı bankalar aracılığıyla e, altın e, ya da gümüş e, alabiliyorsun. Gram altın, e, gümüş alabiliyorsun. E, ayrıca borsada e, altın sertifikası var. E, aynen bir hisse senedi gibi alıp satabildiğin altın sertifikası var. Tabii piyasadaki gram altından biraz daha yüksek oluyor. Çünkü kolaylıkla elden çıkartabiliyorsun, kolaylıkla alıp satabiliyorsun. Birazcık daha yüksek olabiliyor ama makas yine de bence piyasadan çok daha düşüktür. Ee, hani eğer oradan sürekli alıp satacaksan piyasadan daha düşük olduğu için çok daha rahat edersin. Ee, işte aksesuarda gram fiyatı neye göre değişiyor? Gram fiyatı üretim tekniklerine göre değişiyor. Ya da aksesuarda kullanılan taşa, yapılan işçiliğin zahmetine göre değişebiliyor. Sonuçta atölye işletiyor üretici. Bir ürünü e, bir işçiye bir günde yaptırabiliyorsa, başka bir ürünü başka bir işçiye iki günde yaptırabiliyorsa işçilik ücretlerini farklı bir şekilde ayarlayacaktır.
Neyi?
Ee, bir külçe kaç lira? Dediğim gibi Kaya, e, Kaya yine so-, belki de ikinci defa mesajı okuyorum, bilmiyorum. E, internette spot gümüş fiyatı diye arattırırsan çıkar. E, oradan fiyatını bulabilirsin. E, evet, güzel bir bileklik arkadaşlar. Hoş bir bileklik. Bunların daha kalın olanları, daha ince olanları, e, daha köşeli modeller sürekli olarak geliyor, e, ve sürekli olarak talep görüyor.
Ab ablasıyım benim ödemem.
E, dediğim gibi e, vitrindekiler gümüş.
Bunlar gümüş mü? Eyüp'ün şey Eyüp'ün bilekliği var.
Vitrindekiler. Dediğim gibi e,
Versene.
her türlü modeli geliyor. Kalınlık ve uzunluk farklı olabiliyor tabii.
Şunları
Arkadaşlar aklınızda bir soru varsa sorabilirsiniz. Ee, <coughs> abone olursanız beş yüzü bulursak, abone sayım beş yüz olursa beni mutlu edersiniz.
Tamam o zaman
Ee, biraz daha motive edersiniz bu tür yayınlar, bu tür ürün tanıtımları için.
Kız değil.
Ee,
Bugün herkes buna kız dedi ya, buna kız değil.
aklınızda soru varsa cevaplamaya hazırım. Belki de biraz susup size sadece ürünü göstersem, bilekliği göstersem daha iyi olacak. Bir dakikalık suskunluğa giriyorum.
Altın için şimdi gümüş için.
Hani bu doğru olmuş oranı.
Evet. Hadi gidelim. Hadi gidin.
Fortnite ile bakıyor.
Tamam Fatih gidin, geliyorum.
Şöyle
Gel buraya gel. Muhammed elini tut. Elini tut.
Asla alakalı değil. Tek yazıyla alakalı.
Gel buraya.
At, atlar çek.
Ben, sen, tamam abi buradan al. Buradan al abi, sen uğraşma. Herkes mi abi yoksa
Abi
Senin gözün nakitteydi zaten.
bağlantı kurulamadı.
Ziyad, şaka yaptığını anladım Ziyad. Şakalarla aram iyidir ya. Sohbet etmeyi seviyorum. Burada yazan arkadaşlar kesinlikle çekinmesinler, istediklerini yazabilirler.
Bana vermek istemiyorum.
Muhammed Akkurt fiyat sordu. Muhammed, az önce bir beyefendiye fiyat verdim. <coughs> iki bin dört yüz seksen lira fiyatı var. üç milimetre kalınlığı var. yirmi santimde uzunluğu var.
Tamam üç para ben hiçbir şey almayacağım.
Bu arada hoş geldin.
Hadi kolay gelsin.
Bizim Türk gençler çok tercih ediyor bunu. <coughs> Arkadaşlar şimdi bu yayını bitirmem gerekiyor. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <coughs> Tekrar buna benzer ürünleri size inşallah tanıtacağım. Dediğim gibi profilden iletişim bilgilerimize ulaşabilir. Oradan istediğiniz soruları <clears throat> bize sorabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, yayında kalın.